Türkiye, savunma sahnesinde yeni bir hamleye hazırlanıyor. Birleşik Krallığın emekliye ayırdığı efsanevi Herkül filosu, artık Türk semalarında uçmaya hazırlanıyor. Evet, tam on iki adet C yüz otuz J Super Herkül askeri nakliye uçağı. Modernizasyonları tamamlandığında, Türk Hava Kuvvetleri'nin gücüne güç katacak. Peki bu anlaşma ne anlama geliyor? Neden C yüz otuz J ve bu hamle Türkiye'nin hava stratejisinde nasıl bir sayfa açıyor? Hepsini birazdan anlatacağız. Geçtiğimiz yıl Milli Savunma Bakanlığı, İngiltere'nin satışa çıkardığı ikinci el C yüz otuz J uçaklarını tedarik etmek üzere görüşmelere başlamıştı. Aynı dönemde Airbus'tan ek A dört yüz M alımı da gündemdeydi. Ancak görünen o ki, Türkiye tercihini C yüz otuz J Super Herkül'den yana yaptı ve görüşmeler artık son aşamaya geldi. Savunma kaynaklarının açıklamasına göre, Birleşik Krallık'tan alınacak on iki uçak, şu anda İngiltere'de bakım ve modernizasyon sürecinde. Modernizasyon tamamlandıktan sonra, uçaklar kademeli olarak Türk Hava Kuvvetleri envanterine katılacak. Milli Savunma Bakanlığı, bu anlaşmanın temel hedefini net biçimde ifade etti. Hava Kuvvetleri Komutanlığımızın harekat ihtiyacının karşılanması. Yani bu uçaklar sadece nakliye değil, aynı zamanda taktik görev kapasitesi, insani yardım operasyonları ve NATO görevlerinde etkinlik anlamına geliyor. Türk Hava Kuvvetleri halihazırda on dokuz adet C yüz otuz kullanıyor. Yeni gelen C yüz otuz J otuz modelleri, hem daha genç, hem daha geniş kapasiteye sahip. Bu da, A dört yüz M filosunun üzerindeki yükü hafifletecek ve operasyonel esnekliği artıracak. Birleşik Krallık, A dört yüz M Atlas filosuna geçtiği için, eski Herkül uçaklarını satışa çıkardı. Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne ait on dört uçağın on üçü uzun gövdeli C yüz otuz J otuz modeli. Bu uçaklardan on iki tanesi artık Türkiye yolunda. İngiliz Savunma Ekipmanları Satış Kurumu DESA'nın yönettiği bu süreçte, uçakların gövde ve kanat bileşenleri tamamen yenileniyor. Hatta merkez kanat kutusu gibi kritik parçalar da sıfırdan elden geçiriliyor. Yani Türkiye sadece ikinci el değil, modernize edilmiş, gençleştirilmiş bir Herkül filosu kazanıyor. Ankara ile Londra arasındaki görüşmeler, uzun süre kamuoyundan uzak yürütüldü ve şimdi anlıyoruz ki, bu sessizlik büyük bir planın parçasıydı. Anlaşma sadece uçak alımı değil, aynı zamanda Türkiye-İngiltere savunma işbirliğinde yeni bir dönemin kapılarını aralıyor. Eurofighter Typhoon savaş uçakları, Meteor füzeleri ve ortak teknolojik projeler derken, bu anlaşma, iki ülke arasında stratejik güven inşasının da bir göstergesi oldu.
Yeni Süper Herküller iki bin yirmi altı yılı başında Türkiye'ye teslim edilmeye başlanacak. Kayseri'deki ikinci Hava Bakım Fabrika Müdürlüğü şimdiden hazırlıklara başladı. Tüm tip eğitimleri tamamlandığında, bu uçakların bakımı da tamamen yerli ve milli imkanlarla yapılacak. Bu da Türkiye'nin sadece alıcı değil, aynı zamanda üretici ve sürdürücü bir güç haline geldiğini gösteriyor. Türkiye'nin hava gücü haritası yeniden çiziliyor. on iki İngiliz Herkül, artık Türk semalarının yeni bekçileri olmaya hazırlanıyor. Bu hamle, sadece bir alım değil, bir stratejik dönüşüm, bir güç gösterisi. Türkiye, havada yeni bir dönemin kapısını aralıyor. Göklerdeki güç yeniden şekilleniyor, Türkiye, hızla yükseliyor. Dünya ve Türkiye'deki askeri teknolojilerle ilgileniyorsanız, TürkSavunma YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmanızı öneririz. Her gün düzenli videolar ve askeri teknolojiler ve daha fazlası.
Don't forget to subscribe to our channel to stay updated on military developments and technologies in Turkey and around the world.